Aa kaç veriyorsun? otuz altı bin veriyorsun. Vallahi bozdururum ha. Destansı yoksa bozdurak. Değil mi? Bazı araçları bozdurmak istememiştim zamanda da. Bozduralım, ne olacak? Hepsini ekleyebiliyoruz zaten ya. otuz altı bin eklenecek. yüz doksan yedi bindeyiz. Havadan bir tane fazla var değil mi? Aynen. Sırt çantamız var maskaranın. Önemli değil bunlar ya. Oy maskara seti. Bunlar ama olmaz ki. Bu destanslar değil mi? Gitmesin ya. Bunlar gitsin mi? Bilemedim şimdi. Godzilla öfkesi sen... Aynen sen takıl. Sen de takıl. Destansı şeylere dokunmayalım ya. Kıyafetler özellikle. Onlar gitmesin. Hmm. Sen git tamam, sorun yok. Bir tane kalacak sonuçta. Aa sen takıl. Maskarada şey yaptıysak bu takılsın. Bakayım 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 neler var. Ya destansılar kalsın. Diğerlerini götürelim. Heh bitti. Parçalıyor muyuz? otuz dört bin sekiz yüz yirmi iki. İyidir. İyidir. Evet tamamdır. Bu ne böyle? Ha. altı yüz, yüz falan filan. Okey. Tamamdır. Bunlar kalsın. Onları parçalamayacağım. iki yüz otuz bir bine geldi. Güzel. Satma bir gün takas gelir. Takas arkadaşlar yıllardır konuşuyoruz sizinle. Artık birbirimizi kandırmayalım. Takas gelmeyecek. <laughs> Takas diye bir şey gelmeyecek. No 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 no. Ee, burada bir avugu mavi yapalım ya. Aynen yeni desenler geldi biliyorsunuz en son çıkardığımız. Oo farklı şeyler de var aslında. Bak bu da iyiymiş ha. on üçüncü sezonu. Ne diyorsunuz? O olabilir. Bence o kalsın. Çok güzel bir görüntüsü böyle gördüm yani. Ba- bayağı beğendim ya. O takılsın. Bu arada biz bunu yükseltmedik değil mi? Ha, yükseltilebilir ama yükseltmedik. Q B S'le oynamıyoruz ya. Sen güzel gidersin Sanhok. Sen Sanhok'sun. Belli yani. Tipinden belli. Fanasımız yok zaten. Okey.